Arkası yarın.
Pinti Rafet sekizinci Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Molière'in Cimri adlı eserinden Türkçe'ye uyarlayan Şehabettin Cömert. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Kayıt ve Montaj Mustafa Özcan. Program Yönetmeni Bahattin Apak. Küçük yaşta ailesiyle bindiği uçak kazasından kurtulan Nazif yıllar sonra ailesini bulmak ümidiyle Antalya'ya gelir. Bu sırada denizde boğulmak üzere olan Buket adında güzel bir kızı kurtarır. Her iki genç de bir bakışta birbirlerinden hoşlanırlar. Buket, cimriliği yüzünden adı Pinti'ye çıkmış çok zengin biri olan Rafet Bey'in kızıdır. Son kahyasını bir kilo fazla zeytin aldığı için evden kovan Pinti Rafet'in tek sevgisi, tek aşkı paracıklarıdır. Buket, kendisini ölümden kurtaran Nazif'i daha sık görebilmek için babasına rica ederek onu evlerine kahya olarak aldırır. Bu arada evde ilginç gelişmeler yaşanır. Pinti Rafet'in oğlu Saffet, Hande adında genç bir kızı sevmektedir. Oğlunun bu sevdasından habersiz olan Pinti Rafet de aynı kızı bir çöpçatan aracılığıyla kendisine istetir. Fakir bir ailenin kızı olan Hande, annesinin ricasını kıramayarak bu evliliğe razı olur. Pinti Rafet, kızını da kendi yaşında zengin bir adama sözlemek ister. Nazif'i seven Buket'le Hande'yi seven Saffet, babalarını bu kararından caydırmayı düşünmek isterken, Pinti Rafet onlara Hande adında bir kızı tanıyıp tanımadıklarını sorar.
Abi, duydun mu?
Hande mi dediniz babacığım?
Evet, Hande dedim, tanıyor musunuz?
Ben tanıyorum baba.
Ya sen Buket?
E, şey, e, adını duymuşluğum var babacığım.
Madem sen tanıyorsun, bu kızı nasıl buluyorsun oğlum?
Çok hoş bir kız. Çok da güzel.
Ya görünüşü?
Kibarlık, incelik akıyor üstünden.
Hali tavrı?
Üstüne yok doğrusu. Hanım hanımcık evine bağlı biri.
Böyle bir kız üstünde düşünmeye değer yani.
Değer babacığım değer, değmez mi?
Evimize gelin olarak gelmeye layık mı sence?
Ay!
Hem de nasıl babacığım, hem de nasıl.
Ha, iyi bir ev kadını olacağı benzer değil mi?
E, tabii tabii, hem de nasıl. <laughs> Vaktinin büyük bir kısmını evde annesinin yanı başında geçiriyormuş zaten.
Maşallah, kızla ilgili bilmediğin bir şey yok çapkın.
E işte ben... <laughs>
Yalnız bir şey var beni düşündüren.
Ha?
Varlık durumu pek iyi sayılmazmış. Bu eve gelin olarak gelecek olursa fazla bir dünyalık getirebileceğini hiç sanmıyorum.
Aa, aman babacığım siz de <laughs> değil mi? Nelere hesap ediyorsunuz Allah aşkına?
Ya... <laughs> Hiç yani bu Buket doğru söylüyor babacığım.
<laughs> Ya.
<laughs> Bu kadar değerli bir insanla evlenirken dünyalığa bakılır mı artık?
Bakılmaz olur mu? Bakılacak tabii. Ama baktın kibarlığı kadar dünyalığı yok. Bu eksiği bir başka yönden kapatmaya çalışırsın.
Evet, işte ona bir diyeceğim yok.
Oo, aferin. Benim gibi düşünmene sevindim. Çünkü bu kız kibarlığı, tatlılığıyla gönlümü çaldı. Kararımı verdim. Evleneceğim onunla.
Ne?
Ne? Ne dediniz? Nasıl yani?
Ne var? Ne oluyor sizlere?
Ee,
Şey, bir, birden şok oldum. Neye karar verdim dediniz?
Hande ile evlenmeye karar verdim.
Kimle? Ki, kim? Siz mi? Siz
Evet, evet, ben, evet. O ne biçim soru öyle mendebur?
mi? Şey, birden benim başım döndü de biraz. Ay, ay tansiyonum çıkmış olmalı. Ben odama gideyim en iyisi.
Önce mutfağa git, bir bardak limonlu su iç. Tansiyonunu düşürür. Çıt kırıldım gençliğe bakın hele. Tavuk kadar canları yok bu zamane delikanlılarının. Ah işte böyle kızım. Kendim için verdiğim karar bu.
ben de kardeşim için.
E onun için de birini düşünürüm canım, merak etmeyin. <laughs> Bir dul kadın var. Bu sabah görüştüm kendisiyle. Sana gelince, evet, seni de Harun Bey'e vereceğim.
Bana gelince mi? Ne? Harun Bey'e mi?
Sevindin değil mi? <laughs> Olgun, varlıklı, aklı başında bir adam.
Baba siz delirdiniz mi? Adam neredeyse sizin yaşınızda.
Daha neler, ellisine bile basmamış daha. Malı mülkü dillere destan. Zengin mi zengin.
E, kusura bakmayın babacığım. Benim niyetim hiç evlenmemek. Özür dilerim.
Benim niyetim de seni evlendirmek. Sevgili biricik kızım.
E, e, affınızı rica ederim baba.
Özür dilerim. Affınızı rica ederim kızım.
Harun Bey'in önünde derin saygılarımla eğilirim ama müsaadenizle evlenemeyeceğim kendileriyle.
Önünüzde derin saygılarımla eğilirim. Ama evleneceksiniz. Hem de önümüzdeki hafta.
Önümüzdeki hafta mı?
Evet, önümüzdeki hafta.
Olmaz baba.
Olur kızım.
Hayır.
Evet.
Olmaz diyorum size.
Olur diyorum size.
Zorla evlendiremezsiniz beni.
Zorla evlendiririm sizi.
Kendimi öldürürüm de böyle biriyle evlenmem.
Vay vay vay. Hele şu yüzsüzlüğe bakın. Görülmüş şey mi bir kızın babasıyla böyle konuşması?
Görülmüş şey mi bir babanın kızını yaşlı başlı bir adamla evlendirmek istemesi?
Görülmüştür, görülmüştür. Bundan iyi kocayı Şam'da bulamazsın. Bahse girerim. Herkes de iyi karşılayacak bu kararımı.
Ben de bahse girerim ki aklı başında hiç kimse iyi karşılamaz böyle bir kararı.
Hah, bak işte Nazif Efendi de geldi. İster misin onu hakem yapalım bu işte? Razı mısın?
Razıyım.
O ne derse peki diyecek misin?
Evet, o ne derse kabulüm.
Tamam, oldu bir iş, benim de kabulüm. Gel bakalım buraya Nazif Efendi. Hakem seçtik seni. Gel şöyle bakalım. Ben mi haklıyım, kızım mı onu söyleyeceksin.
Aman beyefendi, benim ne haddime, elbette siz haklısınızdır. <laughs>
Nazif! E, efendi. <laughs>
Ne üstüne konuştuğumuzu biliyor musun acaba Nazif Efendi?
Bilmiyorum ama siz haksız olamazsınız ki. Çünkü siz hakkın ta kendisisiniz.
Aa, bu kadar da dal kavukluk yeter ama. Daha meselenin ne olduğunu bilmeden nasıl olur da babamı haklı çıkarırsınız?
Ya affedersiniz küçük hanım, sizi dinliyorum beyefendi.
Bak canım, bak kardeşim. Ben kızıma bir koca bulmuşum. Zengin, akıllı bir koca. O tutmuş, olmaz diyor hem de yüzüme karşı. Sen ne dersin buna?
Ne? Koca mı buldunuz?
Evet, öğrendiniz işte, ne diyeceksiniz?
Ne, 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 ne mi diyeceğim? Ben mi?
Sen tabii sen.
Şey, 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 e,
Ne o Nazif Efendi, dut yemiş bülbüle döndün birden. Tekrar soruyorum. Kızıma zengin, varlıklı bir koca buldum. Ama o bana evlenmem diyor. Hakem olarak sana soruyorum. Sen ne diyorsun?
şey, aslında ben sizden yanayım tabii ama siz isteseniz de haksız olamazsınız ki zaten.
Nazif efendi.
Ama o da belki büsbütün haksız değil. Hem şey...
Ne demek, ne demek? Harun Bey'den iyi koca mı olur? Soyu sopu belli, kibar, nazik bir adam. Yumuşak huylu, görmüş geçirmiş, aklı başında, hali vakti yerinde. Üstelik birinci karısından çocuğu da var. Hazır çocuk işte. Nerede bulunur bundan daha iyisi?
Doğru, çok doğru.
Nazif efendi.
Ama o da diyebilir ki size bu kadar acele olmaz bu iş. E, düşünmesi için biraz zaman vermelisiniz ona, değil mi?
Kaçırılmaya gelmez böyle bir fırsat, böyle bir kısmet. Hemen atılmalı üstüne.
Bir daha arada bul böylesini. Kızımı nasıl istiyor biliyor musun? Çeyizsiz.
Çeyizsiz mi?
Evet ya.
Ha bak o zaman diyeceğim kalmaz, akan sular durur tabii.
Bundan karlı iş olur mu benim için?
Ee, elbette canım, lamıcım yok artık.
Nazif Efendi!
Gerçi kızınız da diyebilir ki size evlenme sanıldığından çok daha önemli bir iştir. İnsanı ömrü boyunca mutlu da edebilir, mutsuz da. Ölünceye kadar sürecek bir bağlılığa razı olmadan önce iyice düşünüp taşınmalı efendim.
Çeyizsiz diyorum be adam.
Hakkınız var! Asıl iş onda elbette.
Nazif Efendi!
Ama bu meselelerde kızın gönlünü de göz önünde tutmalı değil mi? Arada bu kadar büyük bir yaş, davranış, duyuş ayrılığı oldu mu evlenmenin sonu kötüye varabilir.
Çeyizsiz.
Evet, evet diyecek yok diyecek yok, orası öyle. Kim ne diyebilir canım buna karşılık, değil mi?
Nazif Efendi!
Gel gelelim, bir sürü babalar da var ki verecekleri paradan çok tutar kızlarının rahatını düşünürler. Kızlarını çıkarlarına feda etmezler. Evlenmede her şeyden önce sevgiye, anlaşmaya önem verirler.
Çeyizsiz dedim Nazif Efendi.
Doğru, bundan ötesi boş efendim. Laf çeyizsiz diyor adam canım. Sen gel de böylesine dayan. Durur, akan sular durur vallahi.
O ne? Bir köpek havlıyor gibi geldi bana. Amanın. İster misin hırsızlar gelsin de paramı? Ayrılma buradan Nazif Efendi. Şimdi geliyorum.
Sen neler söylediğinin farkında mısın Nazif? Nasıl olur da babamı haklı görebilirsin? Ya göz göre göre benim bir başkasıyla evlenmeme ön ayak olduğunun farkında değil misin sen?
Ya olur mu hiç öyle şey sevgilim? Babanı kızdırmak istemiyorum. Kızdı mı baş edemeyiz onunla. Böylelerinin dikine gitti mi her şeyi bozarsın. Doğruyu söyledin mi şahlanır, aklı hiçe sayarlar hemen. Sularına gidip onları dilediğin yana çekmekten başka çare yok. İstediklerine peki diyeceksin ki haklarından gelesin.
Anladık, anladık ama nasıl hakkından geleceksin babamın? Ay beni evlendirmeyi kafasına koymuş bir kere.
Merak etme hayatım, bir yolunu bulup bozacağız bu evlenmeyi.
Nasıl bulacaksın? Ne zaman bulacaksın? Bu hafta içinde evlendireceğim diyor.
Sakin ol bir tanem, sakin ol, düşüneceğiz. Babanı oyalamamız gerek. Mesela hasta olduğunu söyleyebilirsin.
Babam söylemekle inanır mı zannediyorsun? Doktor çağırır, muayene ettirir. Muayenede de bir şeyim olmadığı ortaya çıktığında bir de yalancı durumuna düşerim.
Düşmezsin. Doktor gelince mideni, dalağını, karaciğerini, bağırsağını bir yerlerini gösterip ağrıyor, sızlıyor, acıyor dediğinde o hemen senin hastalığına bir teşhis koyar.
Bilmiyorum. Çok korkuyorum Nazif. Ben senden başkasıyla evlenmem.
Ben evlenir miyim sanıyorsun bir tanem? Olmazsa kaçar gideriz buralardan, olur biter. Beni gerçekten seviyorsan.
Neyse çok şükür bir şey yokmuş.
Ne olursa olsun bir kız babasının sözünden dışarı çıkmamalı canım. Kocası şöyleymiş böyleymiş, onun nesine gerek? Hele çeyiz istemeyen bir kocadan ne istenebilir ki başka? Gözünü kapayıp gitmeli böylesine.
Hay ömrüne bereket. Kahya dediğin böyle olmalı işte. Konuştu mu böyle konuşmalı.
Ya hoş görün efendim. Bir şeye içerledim de kızınızla sertçe konuştum biraz.
Ne hoş görmesi. Bayıldım sözlerine. İstediğini söyleyebilirsin. Bundan böyle kızımın Eti senin, kemiği benim Nazif Efendi.
Yeter artık. Sizlerin bu saçmalıklarını daha fazla dinlemek istemiyorum.
Dinlemiyorum da ne demek, dinlemek istemiyorum da ne demek? Dinleyeceksin. Senin üstünde olan bütün haklarımı bundan böyle Nazif Efendi'ye veriyorum. Ne derse dinleyecek, ne isterse öyle yapacaksın.
Duydunuz mu babanızı küçük hanım? Bundan sonra acı sözlerime katlanmak zorundasınız.
Duydum Kahya Bey, duydum.
Bundan sonra babanızın size söyleyeceği sözleri ben söyleyeceğim. Unutmayın, etiniz benim, kemikleriniz babanızın.
Aman sizlerin olsun, hayrını görün.
Çemkirme, çemkirme.
Evet, evet, çemkirmeyin babanızı, çemkirin. Müsaadenizle efendim, deminki nasihatlerime devam edebilir miyim?
Tabii, tabii. Büyük iyilik etmiş olursun bana. Anlamalı ki...
Biraz dizginlerini çekmek iyi olacak bu kızın. <laughs>
Çok doğru. Ona söyle Nazif Bey, ona.
Hiç merak etmeyin, ben hakkından gelirim onun.
Aman elinden geleni yap. Ne istersen yap. Ben de benzin istasyonuna gidip şu çalışanları bir kontrol edeyim. Namussuzlar ben yokken bedava ciklet alıyorlarmış. Hırsızlar, hainler, mendeburlar. Şu kulağına küpe olsun Nazif Efendi. Paradan daha önemli hiçbir şey yoktur dünyada.
Haklısınız.
Ya.
Yerden göğe kadar haklısınız beyefendiciğim. Paradan daha değerli ne var ki bu dünyada? Beni dinliyor musunuz küçük hanım?
Burada olduğuma göre söylediklerinizi duyuyorum Kahya Bey.
Siz Allah'a şükredin ki böyle aklı başında bir baba vermiş size. Size kendi yaşında parası pulu malı mülkü olan bir adam bulmuş. Daha ne istiyorsunuz?
<laughs> Hem de çeyizsiz.
Evet! <laughs> Bir adam çeyiz istemeyince artık kaşına gözüne yaşına başına bakılır mı?
Ya.
Çeyizsiz dedin mi bitti. Her şey içindedir bunun. <laughs> Güzelliğinde yerini tutar, gençliğinde, soyun sopun onurunda, şerefinde, aklın, zekanında, her şeyin.
Gözünü kulağını seveyim kahya oğlum.
Hey!
Ah, ah. Bir denem. Ne mutlu böyle kahyası olana. Ben benzin istasyondaki hırsızlara bir bakıp geleceğim. Kahya ol.
Tabii tabii gidin.
<laughs> Ay maşallah, değme oyunculara taş çıkarıyorsunuz Nazif Bey.
Ya ya.
<laughs> Ay hayatımda senin kadar şahane bir dal kavuk görmedim.
Ne yapıyorsam senin için yapıyorum sevgilim. <laughs>
<laughs>
Olacak şey değil. Benim sevdiğim insanla babam evlenmek istiyor. Ay, tam ben ona meseleyi açacakken o benden önce davrandı. Ay, çıldırmak işten değil. Şimdi tutup da o kızla ben evleneceğim nasıl derim? Of, nedir bu başıma gelenler? Ay, bu Zeynel de nerede kaldı? E, girin.
Girebilir miyim küçük bey?
Ya bak bir de soruyor, gir dedim ya. Aa, deminden beri seni arıyorum.
Girdim.
Nerelere kayboldun?
Ah efendim ah, duymadınız galiba. Babanız olacak o evlere şenlik adam önce beni kovdu. Sonra da tekrar işe aldı.
Ha? E, e, niye kovdu, niye aldı?
Ya paralarının yerini öğrenmek için kendisini takip ediyorum ya.
Ha?
Farkına vardı. Beni hırsızlıkla itham ederek kovdu.
Demek takip edildiğinin farkına vardı ha?
Ha, telekulak adını taktı bana.
E peki sonra seni neden tekrar işe aldı?
İntikam almak için sağda solda milyonlarının olduğunu söyleyebileceğimden, eşkıyaların evi basmasından korktuğu için tekrar işe geri aldı. Ah, ah, ama öyle uyanık ki çalıştığım günlerin parasının üstüne de yattı.
Peki bizim iş ne durumda? Artık hiç vakit kaybetmeye gelmez Zeynel. Sen yokken neler oldu biliyor musun? Babam Hande ile evlenmeye karar vermiş.
Hangi Hande ile?
Ya hangi Hande ile olacak? Benim sevdiğim kızla.
Aa! Aa! Aa!
Aa ya. <laughs>
Ne diyorsunuz? Babanız evlenecek öyle mi?
Pinti Rafet adlı oyunun sekizinci bölümünü dinlediniz. dokuzuncu bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.